Hepinize merhabalar.
Merhabalar. Şimdi biz e, dinozor kazısı yapıyoruz. Böyle 4 artı yaş dinozor yumurtası içinden kazımız devam ediyor.
Yedi tane dinozor
Değil mi?
Evet.
çıkıyor.
7 tane, evet.
Tam yedi tane dinozor çıkıyor.
7 farklı dinozor buluyormuşuz.
Ama minik minik.
Şimdi bunun içinden bize kazı yapmamız
Dur bir dakika.
Bir fırça çıkıyor.
için fırçamız, iki tane uç, bir çekiç çıktı. Şimdi kazımız devam ediyor. Bu kazı sonucunda bakalım içinden ne çıkacak onu göreceğiz hep beraber.
Burada bir tane daha.
Yedi tane
Ender amca.
Bu bir alçı değil mi?
bunlardan çıkıyormuş.
Alçı çok sert.
Ender amca.
Yedi tane
Efendim?
Bundan Ender amca.
bu, bu ve bu ve bu ve bu ve bu ve bu.
Evet.
Ender amca bu bizimkinde de bundan bir tane daha olması gerekiyordu.
Evet var var burada. Bak o birinci.
Burada bir tane.
Bir tane daha var.
İkincisi nerede?
Meteciğim yanlış yere yapıyorum. <laughs> Gel. Burada devam edelim bakalım ne çıkacak.
O değil. Mete'nin elindeki değil. Bundan
Evet.
Şu anda kazıya devam ediyoruz.
Kazımız. Oy oy çok güzel.
Ben de temizliyorum.
Bakalım adım adım.
Almanya'ya geldik Türkiye'den.
Hadi bakalım. Bunu bu arada evet Almanya'dan almışız.
Almadık, hediye ettiler.
Hediye olarak almışız.
Ben ettim.
Hayır ben ettim.
Ben ettim.
Ah ah.
Bu benimkiydi. Seninki Defne'ydi.
Al.
Oo.
Evet, benimki de defter.
Hadi bakalım neler neler çıkacak en son. Onları da bir görelim.
Bakın şurada bir tane kapa var.
Duyun, bir tutabilir miyim?
Çıktı ya çıktı.
Çıkmadı.
Üç tanesini görüyoruz sanki şu an değil mi?
Bir, bir yumurta, yedi dinozor ve dört tane de
Bir.
Hadi ben de yardım edeyim bakalım nasıl olacak.
Şurayı bu bacak mı?
<laughs> Evet evet.
Şurayı süpürsene Defne.
Kuyruk süpürüyorum.
Kuyruğu ve arka iki bacağı değil mi?
Ters koymuşlar. Oh, Metiş.
artık beş deliğimiz, artık altı deliğimiz var.
Metuş farklı yeri kazıyor.
Artık uyu.
Yedi.
Tamam mı?
Aa, Defne'ye bir şey.
Oo, ne ne kadar oldu bakalım? Aa Mete.
Burada bir tane dinozor çıkıyor.
Vay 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 çıkıyor.
Kaldırın.
Dur biraz çırpalım.
Dur. Dur.
Çırpalım bakalım.
Herkes elini bir çeksin.
Dur çırpalım.
Bir Mete'ye bırak ablası.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bakalım şöyle. Heh, Mete dur bir elin.
Bir şey diyeceğim. Bu bu dinozorun parçası.
Oo Mete Mete makinalıyı
Şurayı delersek
Bu bu.
çalıştırdı.
olacak.
Mete şeyi çalıştırdı.
Evet.
Hmm.
Makineli.
Neydi?
Elinizi çek.
Hilti'yi, Hilti'yi çalıştırdı. <laughs> Hadi bakalım.
Bak tam şurayı kazacaksın Zeynep.
Devam. Devam.
Şurayı kazıyım.
Şuraya bir bıçak saplar mısınız ya? Tam şuraya.
Devam.
Dur dur. Tam şuraya sapla üstüne vur.
İlk dinozorumuzu bir çıkaralım.
Tam şuraya, şuraya, şuraya. Bak şu parça giderse iyi olacak.
Ellere dikkat edelim. Hı.
Durun bir dakika.
Zeynep şuna saplasana oğlum.
Tamam.
Evet, şimdi sona geldik.
Temizliyoruz.
Ya.
Bir abla temizlesin. Abla süpürsün oğlum.
Ya ben yapacağım. Ben bir yapayım.
Dur dur Meteciğim.
Ya.
Aa düştü. Düştü.
Aa çıktı bile.
Ya yapacaktım.
Ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. İlk dinozora ulaştık.
Yıkayayım mı?
Şuna bakın. Evet.
İlk dinozora ulaştık.
Çok tatlı.
Evet, diğerlerini de gördük.
Evet.
Şimdi kazımıza devam edebiliriz artık.
Şuna bakın. Ay çok tatlı.
Şöyle bir bakalım boyutuna.
Boyutu el kadar.
Evet.
Bakın ben bir çocuğum elimden bile.
Çok güzelmiş ya. Bundan şimdi 6 tane daha mı var içinde? Metuş ne diyor?
Evet.
6 tane daha var ha.
Bu şekilde başarılı.
Mete o kadar uğraş.
Hadi bakalım.
Saygı duy.
Meteciğim nasıl gidiyor? Aha iki tane daha çıkmış.
İ.
Aa çıkmış. Vallahi çıkmış.
Ye.
Takmıyor başka türlü.
Bu bir, bu da iki mi?
Ye ye. Hı.
Harikasın. Harika. Şimdi diğerlerine bakalım. Şurada kazdıklarına bakalım mı?
Evet.
Wow, Metuş bunları sen mi çıkardın? Çıkıyor mu?
Ay evet.
Geliyorum. Vay vay vay. Çok güzel çıkmış. 2, 4, 5 tane çıkmış.
Şuna bakın parmak kadar.
<laughs> Evet. Şu en büyüğü bu ama değil mi? Şu yapmış.
Baba
Evet.
Zor çıktı bu zaten.
çıkacak.
Kaza kaza.
Baba.
Çok mu az kalmış? <laughs> Bakalım. Evet Mete şu an bakalım kaç tane vardı orada?
Defne. Defne biz bizim odada giyinelim mi?
5 6 7 tane. Son iki tanesini de Mete çıkarmak üzere. Son temizliğim yapıyor bakalım. Ve çıktı. İşte çıktı. Yüzen dinozorumuz da geldi. İlk yüzen dinozorumuz.
Buluk buluk diye
Onu yıkayacağız. O da kalsın.
Bu kaldı.
Onu da çıkaralım. Sonra hepsine bakarız neler çıkmış diye olur mu?
Hı.
Ha o çıkan da hangisiymiş? Bakalım.
Deniz canavarı.
Burada. Deniz canavarı. Ha o çıkacak da bu. Süper.
Bu,
Yavrular.
Metuş başardın mı?
bunlar minik arkadaşlar.
En son çıkan bu muydu?
En son çıkan.
Ay buydu.
En son çıkan buydu. Evet. Son, ondan önce de bu çıkmıştı.
Keşke ilk halini de çekseydik.
Çektik.
Onu yapmadan önceki
Çekmedik.
Çok eğlenceli.
halini yaptınız mı?
Bir baştan başladık çekmeye.
İlk hangisini çıkarttık? İlk bunu çıkarttık.
Evet, bütün dinozorlarımız şu an çıktı.
İlk bu. Sonra bu. Sonra bu muydu?
Şu şekilde.
Dinozorların isimlerini yorumlarda belirtelim artık.
Yok. Sonra bu. Sonra da bu.
Evet, şu an Mete'nin yaptığı kazı sonucu çıkan dinozorlarımızı gördük.
Artık bütün dinozorları yakından görüyorum.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Dinozor.
Hoşça kalın.
Bu deniz dinozoru.
Vav vav vav.